Söz sırası Giresun Milletvekili Sayın Elvan IŞIK Gezmiş. Buyurun. Baştan alındı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımız, sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Atamın Meclisi'nden sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 2025 bütçesi hakkında Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Evet, günlerdir 2025 bütçe görüşmelerini yapıyoruz. Fakat görünen o ki 2025 bütçesi ne emeklinin, ne işçinin, ne çiftçinin, ne öğrencinin, ne esnafın, ne de derin yoksullukla mücadele eden yurttaşın bütçesi. Bu bütçe iktidarın kendini övdüğü, zaman zaman holiganlaştığı ve sarayın çözümsüzlük karnesi. Sayın milletvekilleri, 2025 bütçesinde pek çok konuda olduğu gibi sağlık ve ilaç özelinde de vatandaşın ilaca ulaşım hakkı yok sayılmış. Halbuki sağlık hizmetine ulaşmak her Türk vatandaşının en temel haklarından biridir ve anayasamızca güvence altına alınmıştır. Alınmıştır fakat günümüz şartlarına bakmak gerekirse son yıllarda ilaç firmaları iktidarın düşük kura dayalı yanlış politikaları yüzünden ülkemizden çekilmeye başladı. İlaç temininde ciddi aksaklıklar yaşanıyor. Bakanlık ne yazık ki bunu çözmek için bir adım dahi atmamakta. Ve Türkiye'de hastalar son 4 yılda Avrupa Birliği'nden onay almış yeni ilaçların %79'una maalesef ulaşamıyor. İlaç ruhsatlarında 604 ilaç ruhsatı iptal edildi. Yenilikçi ilaçlara erişim %6 seviyesinde. Yani Avrupa Birliği'ndeki hastalar faydalanıyor yeni çıkan ilaçlardan, bize gelince yok. Eczanelerde ilaç yok. Kimi ilaç var? SGK ödemesinde değil. Ödemede ise fiyat farkı yüzünden maalesef alınabilir değil. Bakın eczacıyım ben, her gün eczacı arkadaşlarımla konuşuyorum. Eczanelerde göz damlası yok. Antibiyotik soruyorsunuz, antibiyotik yok. Diyabet hastaları için insülin arıyor hastalar, insülin yok. Antikanserojen ilaçlar zaten yok.
Değerli milletvekilleri, kanser hastalarında yaşam sürelerini ciddi oranda arttıran immünoterapi ilaçları SGK ödemesinde değil, hasta maddi durumu varsa peşin alıyor, bir flakon 80 bin liraları buluyor, 10 kutu alsa 800 bin lira. Sonra bizim kanser hastalarımız mahkemelerde uğraşıyor. Haberiniz olsun, kanser hastaları mahkemelerde sürünüyor. İlacın ruhsatı var, ödemesi yok. Kimin bütçesi bu bütçe? Belli ki hastanın ilaca ihtiyacı olanın bütçesi değil bu bütçe. Yetim ilaçlar, SMA'lı çocuklar, DMD hastaları hayat kurtaracak ilaçları beklerken hayatlarını kaybediyorlar. Anaların, babaların gözyaşı dinmiyor. Bir an önce Türkiye'de ilaç temin modelinin güncellenmesi gerekiyor. Emekliler 3 aylık ilaçlarını alacakken artan fiyat farkları nedeniyle bir kutu alayım diyor. Şimdi soruyorum size, emeklinin bütçesi mi bu bütçe? Belli ki emeklinin bütçesi de değil bu bütçe. Sayın milletvekilleri, sorunlar ardı arkasına sıralanıyor. Bakın, bitmek bilmeyen vergiler vatandaşımızı ne hale getirdi? Cep telefonlarına getirilen vergiler insanları yurt dışından telefon almak için yollara döktü. Geçen hafta Arhavi'de benim Giresunlu 4 gencim Karadeniz sahil yolunda meydana gelen heyelan sonucunda vefat etti. Ne için gidiyorlardı Gürcistan'a? Ucuz telefon almak için gidiyorlardı. Fazla vergi ödemeyelim diye gidiyorlardı. Fizibilitesi alelacele yapılan bu yollar yeni heyelanlara gebedir. Acilen önlemler alınmalıdır. Artık rantı değil, vatandaşı düşünün. Değerli milletvekilleri, beni kendilerini temsil etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderen onur duyduğum memleketim Giresun'un da pek çok sorunu var. Bu güzel ilin dünya üzerinde 2 milyona yakın vatandaşı olmasına rağmen il sınırlarımızda yaşayan nüfus 470 bin civarında. Genç nüfus işsizlik nedeniyle göç etmek zorunda kaldı. Milletvekili sayımız bile nüfus azalınca sizin iktidarınızda 2011'de 5'ten 4'e düştü. Sizden önce neler vardı bir bakalım Giresun'umuzda. Yıllar içinde artması gerekirken Seka kağıt fabrikamız, Adel kalem fabrikamız, Sunta fabrikamız ve daha pek çok sanayi tesisimiz sahipsiz bırakıldı, kapattınız. Fiskobirlik Genel Müdürlüğü Giresun'da ismi var, cismi yok. Şehirde küçük yerel işletmeler dışında iş alanı kalmadı. Gençlerimiz dünyanın dört bir yanına dağıldı.
Doğu Karadeniz'de diğer illere yapılan serbest bölge Giresun'uma çok görüldü. Serbest bölgenin Giresun'uma kurulması istihdamı arttırmak ve ekonomik rekabet için çok önemlidir. Bölgeler arası kalkınmışlık farkını kapatacağınıza serbest bölgemizi yapmayarak Giresun aleyhine farkı açıyorsunuz. Ulaşım olmazsa ticaret olmaz, şehirler gelişmez. Yıllardır söylüyoruz, Karadeniz'in diğer çevre yolları tamamen tamamlanırken biz hala çevre yolu yapılması için toplantılar yapıp duruyoruz. Ortada bırakın ihaleyi, daha proje bile yok. 49 kilometre çevre yolunu Giresun'umuza çok gördünüz. Bari acilen günlük ortalama 32 bin aracın kullandığı Giresun şehir içi geçişi için 8 kilometrelik kısmı yapın da Giresun'umuz bir nebze olsun nefes alsın. Maalesef tek sorunumuz çevre yolu da değil. Tirebolu Torul yolu, Şebinkarahisar Suşehri, Kurtbeli geçidi tamamlanmayı bekliyor. Oysa 2019 yılında Samsun Sarp Demiryolu'nu, 2012 yılında çevre yolunu, 2015'te Kurtbeli geçidinin sözü verilmişti. Sözler tutulmadı, Giresun'umuz sahipsiz kaldı. Köy yollarımız kullanılamayacak durumda. Yaylalara gidiyoruz, vatandaş isyanda. Memleketimiz çok güzel. Fakat yol yok, elektrik yok, su yok diyorlar. Oysa dönemin başbakanı 2018'de Giresun'da susuz köyümüz kalmadı demişti. Ben 2024 yılında Giresun Milletvekili olarak bu kürsüden en temel ihtiyaç olan yol, su, elektriği söylemekten utanıyorum. 22 yıldır çözmemiş olmaktan sizler rahatsızlık duymuyor musunuz? Evet, emekli sayısının çalışandan fazla olduğu 6 ilden birine dönüştürdünüz benim güzel şehrimi. Yani emekli şehri oldu. Emekliler mutlu mu desek? Geçen gün yolda bir amcam ellerimi tuttu ve ne dedi biliyor musunuz? Kızım, savaş gördüm, böyle yokluk görmedim dedi. Daha ne bütçesi, ne bütçesi, belli ki emekliye de yokluk bütçesi bu bütçe. Ana geçim kaynağımız fındık. Bol bol konuşuyoruz fındığı. Keşke siz de konuşsanız. Üreticinin artan giderler karşısında bu yıl da mağdur oldu. Yeni nesil emeğinin hakkını alamayınca fındık üretimine ilgisini yitirir oldu. Bir de başımıza kokarca çıktı. Bahçelerimizi saran kokarcaya karşı çok ciddi tedbirler alınmazsa baş tacımız dünyanın en kaliteli fındığı seneye olmayacak.
Doğal güzellikleriyle Giresun ne yazık ki doğayı tehdit eden projelerin hedefi haline geldi. Daha önce derelerimizi talan etmiştiniz HES'lerle, yetmezmiş gibi şimdi de maden ruhsatları veriyorsunuz, madenlerle talan etmeye çalışıyorsunuz. Halk ayakta, Giresun'da halk ayakta. Buradan bir kez daha söylemek istiyorum, vahşi madenciliğe izin vermeyeceğiz. Giresun'un toprağını, suyunu, ormanını kimseye talan ettirmeyeceğiz. Değerli milletvekilleri, 2025 bütçesinde Giresun'umuzun görmezden gelinmesini istemiyorum. Şehrimize serbest bölge istiyoruz. Çevre yolunun başlaması için ödenek, iş sahaları için teşvikler, kültürel değerlerimiz için ödenek ve turizm yatırımları istiyoruz. Ana geçim kaynağımız fındık üreticimizin 2025 yılında yüzünün gülmesini istiyoruz. Kapanan fabrikalarımızın yerine büyük yatırımlar istiyoruz. Aslında biz sarayın değil, vatandaşın bütçesini istiyoruz. Sayın milletvekilleri, sayın bakanlar, Giresun'umun sorunlarını görmezden gelmeyin. Hemşerilerim artık laf değil icraat bekliyor. Giresun Milletvekili olarak Gazi Meclisimizde ve her platformda başlıca görevlerimden olan Giresun'umun hakkını savunmaya ve sesi olmaya devam edeceğim. Giresun'uma ve Türkiye'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden selam ve sevgilerimi iletiyorum.